Söyle. Söyle, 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 söyle. Hayda.
Haysiyetsiz herif.
Sakın. Bırak ya. Bırak. Abi bak. Bu gece güzel bitsin Allah aşkına. Zaten canım burnumda, benim başıma iş çıkarma. Otur abi şuraya hadi.
Ulan bunun gibisine de adam diyorlar ya. Ama suçun büyüğü bunda değil. Buna koşan Pelin'de. Herifin yüzünden belli ne mal olduğu.
Abi bak. Yarın salim kafayla bunları düşünürüz. Bunu Pelin'e nasıl uygun bir dille söyleyeceğimizi falan. Şimdi uğraşma ya. Allah aşkına bırak ya.
Tamam falan değil abi.
Oğlum. Ya.
Oğlum Bülent bak bir... Ya kızın kendisine zaaf olduğunun farkında. Parmağında oynatıyor oğlum kızı. Olmaz oğlum öyle şey.
Ya abicim bize ne bu ikisinin arasındaki bir şey ya. Bırak biz şey yapmayalım.
Ya tamam bir bırak. Bülent bir şey yapmayacağım diyorum. Söz veriyorum.
Abicim zaten bir şey yapmayacaksın biliyorum ama ne gerek var? Ne gerek var ya? Otur, otur şuraya hadi.
Tamam. Sen haklısın. Kazandın. Bana ne zaten? Onların arasında olan şey yani.
Bu arada sana bir şey itiraf etmek istiyorum. Ben bu gece senin gibi bir kadınla buluşacağımı bilseydim...
Nasıl bir kadınım ki senin gözünde?
Ay sana inanan kaf.
Lan yüzüne tükürülecek adam değilsin lan sen. Kızın hayatını, itibarını mahvettin. Yine de affetti seni. Daha da mahvetmek için mi koştun kızın peşinden?
Hangi kızın?
Hesabını sen mi keseceksin lan? Ha? Bize olan bizi ilgilendirir. Hadi şimdi yürü.
Siz kimsiniz?
Ya hanımefendi 2 dakika durun Allah aşkına. Bir şey yok, biz çözüyoruz.
Bana bak lan. Beni iyi dinle. Pelin'le olacaksan eğer kızla oynamayacaksın. Delikanlı gibi yaşayacaksın ne yaşayacaksan. Ha yok olmayacağım diyorsan eğer...
Olmayacağım diyorsam ne? Hayırdır ya? Yoksa sen mi?
Ulan bana bak seni bir...
Hayır, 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 hayır. Sana yakışmaz abi. Bırak tamam. Çık. Hüseyin abi.